İyi ki doğdun Cansel.
Sen iyi ki doğdun Cansel.
Aa, koymuş ya. Onu koymasaydın.
İyi ki doğdun Cansel.
Cansel. Ay kaç olmuş? 30 mu?
30 mumu da koymuşsunuz ya. <laughs> Onu değiştirelim 29'la.
29 geçen seneydi, geçti artık.
<laughs> Yok, ben şimdi bir süre 29'da kalacağım. Erdi gibi. Bir 10 sene kadar. <laughs> Dur dilek tutayım.
Hadi dilek tut.
Hadi gel üfleyelim.
Hadi Rüzgar ikiniz.
Hadi. 1, 2,
3. Oley, alkış.
Gel öpeyim. Dur.
Sana atabilirim.
Teşekkür ederim. Ay ne demek canım ya.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Ay abla çok şey.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Çok dengesiz tutuyorsun.
Evet.
Gel.
Hadi yürü öp anneni.
Gel Rüzgar.
Gel. Gel öpüşelim gel. Dur pastayı.
Yavaş.
Öp annenin yanaklarından.
Oo, öp. Oh buradan da. Oh ben de öpeyim.
Oh.
Oh.
Çok güzel.
Oh yavrusu.
Aferin sana Rüzgar.
Hadi doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kocaman kız ol. Kocaman anne ol.
<laughs>
Gel Rüzgar.
Oy.
Gel Rüzgar.
Ben
Oy.
Gel oğlum.
susadım.
Gel.
Ben susadım baba.
Tamam su vereceğiz. Gel. Gel bak.
Ben susadım.
Hoppa. Tamam. Vereceğiz şimdi.
Şeyi bak.
Tamam. Aa, takı da bak.
İyi ki
Annen takı yaptılar.
Oh takı.
doğdun anne.
Ay teşekkür ederim anne.
Doğum günün kutlu olsun de.
Demiyor.
<laughs> Dedim ya.
Bir daha de, bir daha de Rüzgar.
Bir daha söyle.
İyi ki doğdun anne.
Annem teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum de.
Ay ben de seni çok seviyorum annem.
Seni çok seviyorum.
Pasta yiyelim mi şimdi?
Evet.
Yiyelim pasta.
Hadi pasta yiyelim. Anne burada kaç yazıyor?
<laughs>
Sor bakayım anne burada kaç yazıyordu.
Bir de iki.
3 0.
3 bir de 2. O Rüzgar 3 bir de 2 çok büyük oluyor.
Sen de ki anne çok büyük olmuşsun.
Hayır 0 3. <laughs>
Rüzgar senin aynı yaş.
Biz seninle aynı yaştayız.
Çok büyük olmuşsun.
3 yaşındayım. Bak 3 var. Değil mi?
Ben susadım.
<laughs> Tamam.
Sana hediye aldım ablacığım.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Öpeyim.
Ay teşekkür ederim.
Gene kafaya bak.
<laughs>
Hadi aç, çok heyecanlı.
Dur çocuğum dur.
Ay.
Ver anne ver.
Bana da.
Dur kafası bu.
Yılbaşılı çorap.
Heh, oldu.
Tamam oldu.
Mutlu yıllar.
Yılbaşılı çorap. <laughs> Ay. Pantolon. Çok da ihtiyacım vardı biliyor musun?
Evet, ben öyle düşündüm zaten.
Bulut.
Oo, bir tane daha pantolon hem de. Hem de iki tane pantolon.
Ya umarım beğenmişsindir.
Çok beğendim.
Gerçekten ben beğenirsin diye umdum da aldım.
Tam üstüme göre. Tam üstüme göre. Bir de ruj. Ay hiç rujum yoktu, inanır mısın ki?
Ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Allah nasıl da nokta atışı hediyeler.
Hep ihtiyacım olan şeyler. Bulut gel. Gel sen de kutla gel. Sarıl. Öp anneyi. Öp.
Bulut hepimize tiksinir gibi bak.
Öp. <laughs> Oh bak öptü.
Bak o.
Bak. Bak nasıl öpüyor, gördün mü? Bak nasıl öpüyor beni Rüzgar.
Ne dersin?
Hadi Rüzgar'ı da öp.
Kalkıyor acaba?
Dur. Korkmuyor gel. Bak ay Rüzgar'ı da öptü. <laughs> Ye bakayım nasıl yiyorsun.
Düştü ya.
Bir şey olmaz.
Al oradan.
<laughs> Burasını sil. Güzel mi pasta?
Evet.
Rüzgar hemen tadına baktı. Beğendin mi? <laughs>
Yani tadı da çok güzel.
Çok mu güzel? Hadi o zaman kesip öyle yiyelim. Daha iyi olur değil mi?
Evet, çıkıyor orada.
Çok iyi olurdu. Bak Bulut da geldi bakıyor. O da merak etmiş. <laughs>
Evet, da yiyecek.
Bulut da mı yiyecek?
Evet.
Aa. <laughs>
Bulut da yeşil geldi galiba.
Yiyesi mi geldi galiba?
Evet.
<laughs> Bu kimin pastası?
Senin mi kız kız?
<laughs> Benim baykuş kız. <laughs> İkinci günden tekrardan merhabalar. Bu aslında üçüncü gün oluyor. İkinci gün video çekmedim. Bir doğum günümde çektiler. Biz doğum günümde aslında dışarı çıkacaktık. Plan yapmıştık ama Erdi bacağını sakatladı. Ayağını daha doğrusu. Yürüyemedi. Dün falan bayağı yattı. Şu anda da seke seke yürüyor. Çıktık, doktora gittik. Şimdi Rüzgar'ın jimnastik dersi vardı. Oraya geldik. Oturuyoruz. Kameradan Rüzgar'ı izliyoruz.
Bakalım ne yapacak bugün.
Bakalım bu sefer dışarıda bekliyoruz. İçeride bizi gördüğü zaman öğretmen fazla dinlemiyor. Uzak kalalım, belki daha iyi hani adapte olur arkadaşların öğretmenine diye düşündü. Eğer ki bir problem çıkarsa o zaman içeri girip müdahale ederim dedim. Erdi de ayağı çatlamış.
Evet. Bileğimde bir çatlak var.
Evet.
Ama çok önemli bir şey değil dedi doktor. İlaç kullanıyoruz.
Büyük bir çatlak değil.
Evet. İlaç kullanıyoruz vesaire. Normalde yatıyordum ama bugün doktor kontrolü diye çıktık.
Oradan da getirdik.
Çıkışta da rüzgarı getirdik. Buradan da yine eve geçeriz.
Yakındı zaten hastaneyle burası. Böyle ilaçlarını kullanıyor, kremlerini sürüyoruz. İşte doğum günümde çıkamadık dışarı. Normalde plan yapmıştık. Sabahtan çıkacaktık. Akşam yemeğe gidecektik falan ama <laughs> olmadı.
Tam gününde sakatlanmış oldum.
Evet. Nasip kısmet. Cumartesi günü benim doğum günüm. Cuma günü Erdi maça gidiyor. Maça gitti. Orada sakatlamış kendini, akşam geldi. Böyle seke seke yürüyemiyor falan. Bayağı şişmiş ayağı. Öyle o gün geçiştirdik, buz falan koyduk. Daha sonrasında sabah kalktık. İşte ne yapalım, gidelim mi gitmeyelim mi dedim. Kalk bir yürü bakalım. Yürüyebiliyor musun? Ayağın ne durumda? Hiç yürüyemiyor, ağrısı vardı. Dedik yapacak bir şey yok. Başka zaman gideriz. Yat dinlen güzelce. Yattı o gün, yürümedi. Dün de aynı şekilde bütün gün evde yattı, uyudu falan. Bugün artık işte dediğimiz gibi doktor kontrolü için çıktık. Ama bugün bir tık daha iyi sanki. En azından yürüyebiliyorsun.
Evet, biraz daha iyi. Ama hala şişlik var.
Bayağı şiş. Yani bayağı şiş. İlaçlarla geçecek yavaş yavaş.
Evet, biraz yatacağız, geçecek.
Evet. Yani bir hafta belki 2 hafta falan belki yatması gerekecek gibi. Bugün de bizim YILDÖNÜMÜMÜZ aslında arkadaşlar. Tam 12 yılı beraber devirdik. Ama <laughs> evet.
12 yıl oldu, yaşlandık.
Ama dediğimiz gibi şu anda Erdi'nin ayağı bu şekilde olduğu için bir şey yapamıyoruz artık. İyileş, ondan sonra bunları telafi edeceğiz daha sonrasında.
Ertelemeli yapacağız.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. <laughs> Gel de şurada bir yerde. Ha, şurada sarılı aradan geçiyor şu. Dur bakayım parmağımı.
Geliyor.
Ha, şurada.
Sol taraftaki işte.
Evet. <laughs> Geçiyor, parkur yapmışlar. Parkuru yapıyor. Biz de böyle dışarıda kameradan onu izliyoruz. Şu anlık bir problem yok. Gayet güzel, öğretmenini dinliyor. Bakalım sonrasında ne olacak. Geçen hafta bu şekilde halka olup ısınma hareketleri yaptıklarında Rüzgar durmamıştı, yapmamıştı. Şu anda öğretmenin yanında sarılı olan Rüzgar bugün güzel yapıyor, en azından yapmaya çalışıyor. <laughs> Yani şey yapmıyor. Huzursuzluk çıkartmıyor en azından. Bak bak bak. <laughs> Ay ısıracağım ya. <laughs> Hareketlere bak. Bak bak nasıl kıvırıyor totosunu. <laughs> Jimnastiğimiz bitti. Dersimiz bitti. Çok güzel yaptı. Çok da eğlenmiş. Şimdi ebebeye geldik. Rüzgar'a bir diş macunu alacağım. Bir de kulak çubuğu alacağız. Bir şey daha alacaktım ama unuttum ne alacağımı.
Anneciğim gel.
Nasılsın? Topal ördek. Bak nasıl yürüyor. <laughs> Topallaya topallaya. Yavaş yavaş yürüyor. Efendim?
Oyuncak almayacağız, oyuncak almayacağız. Diş macunu alacağım sana.
Çok güzel bir
Evet. Şunlardan kullanıyoruz. Şöyle bir paket alayım. Bir de diş macunu. Şu an kullandığımız hangisiydi ya Rox'un ama hangisiydi hatırlamıyorum. Hangisini alalım bakalım, Rüzgar'a soralım. 3 tane çeşit varmış. Bir de bu ama büyük içinmiş. Şu üçünden birini seçtireyim Rüzgar'a. Hangisini isterse ondan alalım. Rüzgar gel. Şöyle bir tane kulak çubuğu aldım. Rüzgar gel. Gel. Gel, hangi diş macunundan alalım? Gel sen seç. Bak burada 3 tane var. Bu neyliymiş? Bu elmalı.
Ben
Bu papatyalı. Şuraya koyayım. Sen buradan seç hangisini istiyorsan. Bir de şu ıhlamurlu.
anama çıkar.
Hangisinden istiyorsun? Elmalı mı?
Isınmalı.
Tamam. Bunları koyalım o zaman yerine. Biz eve gittik ama şimdi Rüzgar'la markete gidiyoruz. Çıktık. Şöyle misafir gelecekmiş. Dedim birkaç bir şey alayım. Böyle servis etmeye. Tatlı falan bir şeyler alayım. Hemen Rüzgar da gelmek istedi. Hızlıca şimdi Rüzgar'la bir şeyler bakınacağız hemen. Sonra eve gideceğiz. Dışarısı da çok soğuk olmuş. Bayağı serinlemiş artık hava. Misafirlerimiz gitti. Erdi de maç falan açıyor. Bir şeyler açıyor, burada izliyor. Şu an Rüzgar yatmadan önce son vurgununu attı bana. Salonu da bir güzel dağıttı. Böyle yattı. Buraya asmıştık ya şu şeyleri. Onları koparttı. Salon şu anda şu halde. Ama vallahi şu anda hiç toplayacak halim de yok yani. Şunları da kopardı, parçaladı hep ya. Çıkartmaya çalışırken. Misafirlere gösteri yaptı <laughs> birazcık.
Evet, bayağı bir atladı zıpladı.
Evet, bir de tam uyku öncesiydi ya, son enerjisini bu şekilde attı bugün. Neyse, sıkıntı değil, çok bir şey değil zaten. Böylelikle bugün de artık kapatıyoruz. İşte çayımızı içiyoruz. Bisküvi falan bir şeyler aldık işte Rüzgar'la marketten, onları koymuştuk zaten. Onları yiyoruz. Bayağı yoruldum. Rüzgar bugün sabahtan beri kucağımdan inmedi. Belim ağrıdı, sırtım ağrıdı, kollarım ağrıdı. Gerçekten yordu beni. Jimnastikte koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Dersten çıktı. Anne kucağına al. Babası da şu an taşıyamıyor. İşte baba al diyor. Olmaz oğlum, babanın ayağı işte hasta, taşıyamaz seni diyoruz. Bu sefer mecbur bana kaldı.
Bayağı mahvetti, pert etti bugün beni. O yüzden böyle bugün dinleniyoruz artık arkadaşlar. Bugünümüz böyle bitti. Şeyi göstermeyi unuttum size. Bunu göstermezsem olmaz. Meryem'le Hasbi abi bana doğum günümde çiçek göndermişlerdi. Hala buram buram kokuyor. Güllerim birazcık solmuş ama çok güzel rengi. Bir de hala çok güzel kokuyorlar. İkisine de tekrardan buradan da teşekkür edeyim. Çok beğendim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Üçüncü günden tekrardan merhabalar. 2 günü telafi etmek için <laughs> kahvaltıya geldik. Ne yapıyorsunuz öyle?
Bu benim. Benim ya, verir misin?
<laughs>
Bu benim olsun mu?
Ha, küstü.
Bak kedi çocuk. Ben kedi çocuk oldum.
Hayır, burası şey, bu Batman, burası kedi çocuğu.
Yani bu Batman. Burası kedi çocuk. Ben hangisi olayım ben?
Ne yapıyorsun oğlum?
Rüzgar ben kimim?
<laughs>
Ben kimim?
Elinde ne var elinde? Bu ne?
Bakış kız.
Bu da baykuş kız.
Baykuş kız.
Aldık, bunların küçük oyuncak setleri vardı. Ondan aldık, sipariş ettik ama daha gelmedi. Yarın öbür gün falan gelir muhtemelen o da. Şimdilik de bunlarla oynuyor böyle. İdare ediyor işte. Ayağı nasıl Erdi Beyciğim?
Ayağım aynı bence. Yani yatmalıyım. Yani yürümemeliyim.
<laughs> Yürümedin zaten, arabayla geldin.
Evde yürümemeliyim.
Ha. <laughs> Bana iş verme diyor.
Ay çok uykuluyum galiba.
İş yaptırma diyor. Bak ben makyaj yaptım, topladım tipi. Sen de makyaj yapsaydın, toplasaydın.
Yakışıklıyım ama uykuluyum.
Saçını başını da yapmamışsın.
Yapma. Çok dikkat çekiyorum.
Dağınık dağınık.
Tüm gözler üstünde oluyor.
Of. <laughs> Yine başladı kendini övmeye. Oğlum varken sana kim baksın? Senin yanında böyle bir oğlum varken. He?
Hangimiz yakışıklı? Rüzgar sen mi yakışıklısın? Ben mi yakışıklıyım? Kim yakışıklı? Mesela kimin burnu güzel? Senin burnun güzel, benim burnum güzel.
<laughs> Bu soru bir hakaret. <laughs>
Gelsene. Söyleyemiyorsun. Neden? Çünkü gerçekleri söylemek kolay değil.
Allah Allah. Bu kadar kendini beğenme, beğenme.
Anne,
Benim oğlum yakışıklı tabii ki.
anne bak.
Tabii ki benim oğlum.
Anne bak.
Ha, yer mi varmış orada?
Bakın kızlar geldi.
Ha.
Bakın kızlar. Bir de çocuk oldu.
Evet, orada otursunlar. Biz de burada mamalarımızı bekleyelim, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Kahvaltımızı ettik. Şimdi burada bir tane bisiklet kafe varmış. Oraya geldik. Burada böyle park da var. Rüzgar hemen şöyle bir otobüs buldu. İçine girdi. Güzel mi annem? He? Rüzgar. <laughs> Güzel mi? <laughs> Hadi gel bakalım, gel.
Bak anneciğim.
Evet, merhaba. Merhaba. <laughs> Güzel miymiş? Beğendin mi?
Evet. Sesiye bak.
Evet, sallanıyor. Bak. Vay, Rüzgar nasıl sallanıyor? Tutun, düşme. <laughs> Tutun, otobüste giderken nasıl tutunuyoruz bak. <laughs> Çok güzelmiş, yaylı. <laughs> Çok güzel. Babası bin sen de, sallayayım size. <laughs> Bak yaylıymış bu.
Evet, geldiğimiz.
Evet.
Annelerde de var.
<laughs> Çok güzel.
Evet, annelerde de var.
Aynaları da var, evet.
Evet, bu nasıl bir şey?
Bu nasıl bir otobüs? Güzel bir otobüs bence.
Merhaba şoför bey, merhaba şoför bey.
<laughs>
Merhaba. Nereye gidiyorsun? Ha, Topkapı'dan geçiyor mu?
Çorlu, çorlu, çorlu. <laughs> Burada böyle bir parkur varmış.
Aferin sana.
Bayağı da sallanıyorlar.
Aferin sana.
İleri geri onu yapıyor Rüzgar şu anda.
İşte bu.
Başardın Rüzgar, çak.
Çak çak.
Bana da çak, bana da, bana da, bana da. Çak, aferin sana. Hadi bakalım bir daha. Yaptıkça şu anda daha öğrendi. İlk başta böyle bayağı sallandı, zorlandı geçerken ama şu anda bayağı rahat yapabiliyor. Alıştı. Kaçıncı parkurumuz? Kaçıncıya gelip gidiyoruz buradan. Oh yavrum susamış. Hadi bakalım. Nereden yapacaksın? Buradan mı? Hadi gel. Hadi bir daha hadi. Kendin yap bakayım bu sefer biz tutmadan. Sen tahtalardan tutun iki elinle. Hadi oradan da olur.
Yavaş.
Evet, yavaş yavaş. Kendin git bakalım.
Çünkü sen spor okuluna gidiyorsun ya. Bunları yapabilirsin değil mi?
Evet. Evet. Zaten öyle dedik. Bak dedi, aynı dedi okuldaki gibi parkur var dedi.
Evet, aferin.
Hemen geldik.
Aferin oğlum, acele etme, yavaş.
Aferin sana.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum be. Atla.
Hadi süpersin. Aferin sana.
Oley.
Hadi bakalım. Burası çok sallanıyor. Hadi bakalım bunu yapabilecek mi?
Buradan tutunamıyor ama.
Tutunamıyorum.
Ha, uzak mı kalıyor?
Rüzgar, öbür elini oradan tut, bu elini bana ver. Olur mu? Ha, öbür elini oradan tut. Heh, hadi bak.
Hı. Yavaş, yavaş.
Çok sallanıyor ya.
Çok sorun yok.
Evet. Yavaş, acele etme oğlum. Yavaş, yavaş, yavaş.
Oy, dikkat. Aferin sana ya. Süpersin.
Süper.
Çak. Çak, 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 çak. Aferin. <laughs> Ne dedi öğretmen?
Öyle dedi.
Uyu mu dedi? Ha, sonra?
Sonra elini kafaya attı.
Ha.
Sonra da cıp cıp cıpırdım.
Sonra?
Arkadaşım da sana yetirdim.
Ha. Sonra?
Uyudum.
Sonra uyudun.
Evet.
<laughs> Sonra?
Yuvarlandım böyle.
Yuvarlandın.
Sonra da böyle.
Topları topladın mı?
Evet. Arkadaşlarım yine
Ha.
sonra da ne uyudum.
Üzüldü.
Evet.
Ama yanlışlıkla olmuş.
Evet ya.
Yanlışlıkla olabilir öyle kazalar, değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Eyvah eyvah, çok sallanıyor.
Eyvah eyvah. Geçemiyorum.
Geçiyorsun. Çok güzel geçiyorsun.
Bakalım. Evet, geçemiyorum.
Geçiyorsun işte anneciğim.
Bu çok sorun için geçemiyorum.
Aferin sana be.
Anne.
Bak sen spor okuluna gidiyorsun. Bak nasıl güçlendin, nasıl yapıyorsun.
Anne.
Aferin sana. Bizimkiler salıncağa binmişler. Ne yapıyorsunuz siz? Sallanıyor musunuz?
Evet.
Evet, çok eğlenceli.
<laughs> Babanın başı dönecek şimdi.
Ödülüyorum.
<laughs>
Benim sanılıyor.
Benim de başım <laughs> olsun değil mi?
Senin de mi? <laughs>
Bam, bam.
Güzel değil mi?
Babam sarılacak.
Bu evet, bu gondol salıncak.
Gondol salıncak. Sen gondolu nereden biliyorsun acaba?
Değil mi gondol?
Ondan sarılacak.
Evet, Luna Park'taki gibi değil mi?
Evet.
Evet. Buraya gelmeden önce Luna Park'a gidelim diyordu. Ama şimdi kış olduğu için Luna Park kapandı. Yazın gideceğiz
Aa.
Aa.
mecburen. Evet.
Yine kapanıyor.
Tüh.
<laughs> Evet, kapandı.
Tüh, nasıl kapandı ya?
Çünkü yağmur yağıyor, makineler bozulur. O yüzden kapatıyorlar havalar soğuduğu zaman. Havalar ısınınca açacaklar gene. <laughs> Yaz gelsin açacaklar oğlum, o zaman gideceğiz. Tamam mı?
Ben neyim Rüzgar?
Babanın başı döndü. Hadi baba insin artık.
Rüzgar, annenin başı dönmüş.
Çok sallama, evet başını dönüyor.
Normal salıncak gibi değil, daha ağır iniyor böyle aşağı doğru.
Sen ağır olduğun için.
O da olabilir. <laughs> O yüzden bir tık daha baş döndürüyor diğer normal salıncaklara oranla. Evimize geldik arkadaşlar. Birazcık dışarıda gezince Erdi'nin ayağı ağrımaya başladı. O yüzden mecburen eve geldik dinlensin diye. Çok da zorlamak istemiyoruz ki bir an önce iyileşsin. Biz de karnımız acıktı. Aslında yemek vardı. Taze fasulye yapmıştım. Ama canımız ondan yemek istemedi. O yüzden makarna yaptım. Şimdi Rüzgar'la beraber oturduk. Makarna yiyoruz. Erdi de uyuyor. Dinleniyor birazcık. Daha sonra da zaten Rüzgar'ın uyku saati de yavaş yavaş yaklaşıyor. Çay suyu da koydum. Çay da demleyeceğim. Erdi uyanır mı uyanmaz mı bilmiyorum. Eğer ki uyanmazsa ben de oturur bu videoyu editler. Yüklerim bir an önce YouTube'a. Eğer ki uyanırsa dün başladığımız bir dizimiz vardı. Onu izleriz.
Anneciğim çok sıcak.
Evet anneciğim, sıcak, üfle birazcık. Bu arada dediğimiz gibi bu sene yıl dönümümüz, yani aslında evlilik yıl dönümümüz değil, evlilik yıl dönümümüz Ağustos'ta. Bu bizim sevgili olduğumuz tarihti. Ve benim doğum günüm bu sene böyle kutlama falan hiçbir şey yapamadık. Erdi'nin doğum gününde de yapamamıştık zaten. İşte bu da artık Erdi'nin ayağının böyle olması sebebiyle işte bugün bir kahvaltıya gidelim dedik. Çok fazla zorlayamıyor.
Anne, anneciğim.
Hemen ağrımaya başlıyor.
Efendim.
Böyle oldu. Bu sene de böyle oldu. Sağlık olsun diyelim. Daha nice güzel hep beraber senelerimiz olsun. Daha güzel günlerimiz olsun. Yine kutlarız, yine gideriz. Onlar önemli değil.
Baba kış kadın arabası.
Baykuş kızın arabası, evet.
Baba kış kadın arabası.
O da mı? İkisi de mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
Ve burada kış kız.
Evet anneciğim. Artık bay bay diyelim mi?
Evet, bye bye.
Bay bay. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmasınlar, değil mi Rüzgar?
Evet.
Abone olmayı unutmayın der misin?
Hayır.
Neden? <laughs> Ha, büyüyünce diyeceksin.
Ben büyüyünce diyordum.
Tamam, büyüyünce diyecekmiş. O zaman bay bay.
Bye bye.